Şimdi dolap kilitleme yerlerine geldik. Large kısmını aldık. Eşyalarımızı yerleştirdik. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Kapatıyorum. Kapatamıyorum. Evet. Burada yanıp sönüyor. Hemen buraya geliyoruz. seksen yedi saniyesini iptal de edebilirsiniz. Ödeme kısmına geçebilirsiniz. Biz şimdi ödeme kısmına geçeceğiz.
Kartımızı okutuyoruz.
Evet. Ee, dokuzu dörtle çarptığımızda sanırım bize bir kare kod verdi. üç yüz altmış T L mi ödedik? dokuz kere dört. Hemen çarp.
Ne o civarda.
Aa, iyi. altı saatini üç yüz altmış T L ödedik gibi görünüyor.
Net yazdırıyor.
Hı, kare kod. Bunu kaybetmememiz gerekiyor sanırım.
sıfır beş yirmi bir. Gelip buraya Q R kodu okutacağız galiba.
Ha, şey sıfır yirmi beş yirmi bir dediği şu.
Evet. Bagaj numarası.
Hı.
Saat on birde kilitlemişiz.
Bilgiler de şöyle, fiyat aralıkları da altı saatlik ve böyle devam ediyor. Süper, tamam.
Evet. Bu şey collect. Buradan da şey yapacağız.
Açacağız, alacağız.
Girince barkodu okutacağız aşağıya.
Okey, tamam.
Çok iyi.
Tamam, aynen.
Mükemmel olay.
Biz dokuz ödedik. Ha, large, evet, altı saatlik.
Dedik ama iki bavul bir sırt çantası.
Sonraki altı saat için saati dörde düşüyor, değil mi?
Evet.
Doğru. Tamam. Okey.
Çok iyi.
Hadi gidelim. Rahat rahat gezelim. Eşyalardan kurtulduk. Let's go. Let's go. Yanlış oldu değil mi? Let's go.
Barkodu şuraya okutuyorsun.
Tamam. Gelince onu açarız. altı saatimiz var değil mi şimdi?
He.
Tamam.
altı saat. Hadi.
Bu tren garının, tren garı değil mi bu? Hemen aşağı katına indiğinizde bu kısma ulaşabilirsiniz.
Hemen eksi bir.